Berivan ileriye gönderdi Mesude'ye. Mesude, Emine Demir var karşısında. Emine, Emine, Emine taç.
Evet, az önce bulunduğumuz noktadaki internet bağlantısı nedeniyle yayınımız kısa bir süreliğine sizlerle birlikte olamadık yayında. Onun için de özür dileriz. Mücadelede yetmiş altıncı dakika bir sıfırlık üstünlüğü Fatih Vatan Spor'un.
Tribünlerin dışında, daha doğrusu sahanın dışında kalan
İkinci yarıdaki baskımıza devam ediyoruz. Didem, ondan çıkan top kale vuruşu kullanacak Fatih Vatan Spor. Şunu belirtelim, ikinci yarıda da ilk yarıda olduğu gibi birçok kez e, oyun durdu. Sakatlıklar nedeniyle, yani normal şartlarda son on dört dakika normal sürede ama e, uzunca bir süre bir uzatma dakikası bekliyoruz açıkçası.
Nali. Kullanacak.
Nali şimdi kale vuruşunu kullandı. Kader, Elif, İrem,
İrem seri bir oyuncu diyecektim ama
Madiba düşüncesi Mesude, Elif, İrem, tekrar
Madiba yolda karşı Sibel'le Madiba'nın üstüne geldiğini görünce bu sefer o da üstüne
Madiba'ya doğru taç kullanacak Fatih Vatan Spor.
Ariana topu kullanacak Fatih Vatan takımında.
Harvey kullanacak taç atışını. Ağır hareketlerle geldi.
Kullanmak istiyor zannediyorum. Bunu becerindi. Ariana
Harvey.
taçı el değiştirdi diye belirtiyor Ariana.
Evet, taç atışında bir hata, el değiştiriyor. Taç atışı Beşiktaş'ımız kullanacak şimdi.
Kullandı. Gizem, Seda'nın
Seda, Fatma, Sibel, tekrar Fatma. Berivan'a doğru, Berivan kontrolü iyi, pası Didem. Kader, Berivan'a çarptırıyor, taç. Uzun gönderiyoruz. Oduro kontrolü, Oduro yerde kaldı. Savunma uzaklaştırdı. Elif'e doğru gelen top Gizem. Kalecimiz Fatma'ya dönüyor. Fatma. Didem. Didem'in kontrolü. Kaptan şöyle bir baktı. Berivan'la oynadı. Berivan. Mesude. Kader. Yükseklik kazandırıyor topa Kader. Rachel. Madiba.
Beritan, Beritan, Beritan topu dışarıya attı.
Topu
Yerde Kader
evet oyunu durduruyor şimdi Kader. Ee, yine bir sakatlık yaşıyor Kader Ançar.
Bakalım tedavi edecek mi?
Yani gerçekten e, topun oyunda kaldığı süreyi çok merak ediyorum bu mücadelede. Birçok sakatlık e, ilk yarıda iki takımdan da birçok kez oldu ama ikinci yarıda özellikle Fatih Vatan Sporlu oyuncularda e, üst üste yaşanan sakatlıklar.
Yardımcısından, evet, yardımcısından
sekseninci dakikadayız. Hakem atışıyla oyun başlıyor. Gizem, Sibel, Berivan kontrolü tekrar Gizem. Ferda tek top Sibel. Uzun gönderdi Sibel. Esra o noktada. Esra Kader mücadelesi. Esra çekti topu şimdi. Top onda, ceza sahasında pasını verdi. Savunma araya giriyor. Ardından yerde kalan bir oyuncumuz var. Oyun devam etti. Eksik yakalandık. Cansu. Neyse ki araya giriyor savunmamız. Didem. Didem. Söktü rakibinden. Mesude sol kanatta topla buluştu. Mesude Harvey. Hemen kullandı taç atışını. Mesude sol ayak. Ortası Oduro çeviremiyor. Out.
Ama topu sağ açtı.
Natasha Nali kale vuruşunu kullanacak. Kısa kaldı. Mesude ile topa yükseklik kazandırdık. Savunma. Gizem. İrem'in baskısı var. Gizem. Top hala onda. Gizem Gönültaş. Taç Beşiktaş'ın. Didem kullandı. Gizem uzun göndermek istedi. Kader araya girdi. Kader. Cansu'da kaldı top. Cansu pası. İrem vuruşu. Dışarı gidiyor. İrem Eren.
Hemen kullandık kale vuruşunu. Seda, Esra, tekrar Seda, Gizem. seksen ikinci dakikayı da geride bırakmak üzereyiz. Berivan, Gizem, Mesude'nin koşusu vardı. Ona doğru gönderildi. Mesude tek top. Oduro ile oynadı. Oduro tekrar Mesude düşüncesi. Harvey araya giriyor. Ardından baskımız vardı. Uzaklaştırdı topu Harvey ama top Berivan'da kaldı. Berivan. Berivan. Savunma araya giriyor. Taç. Fatih Vatan Spor'da oyuncu değişikliği. Cansu Nurkaya kenara geliyor. Bilgesu Koyun oyuna giriyor. Fatih Vatan Spor'da Cansu Nurkaya Beşiktaş forması da giymiş bir isim. Bugün de e, Fatih Vatan Spor'da iyi mücadele etti diyebiliriz orta sahada. Savunma hattını da oyunun son bölümünde beşledi. Fatih Vatan Spor normalde ileri uçta izlemeye alıştığımız Kader Ançar stoperlerin arasında. Mesude ortası Zeynep Gamze Koçer yetişti topa. Zeynep Gamze Koçer top çıktı. Korner. Evet, kaptan Didem Karagenç hareketleniyor köşe vuruşunu kullanmak için. Ceza sahası hareketli. Köşe vuruşlarını çok etkili kullanan bir takım Beşiktaş. Didem ortasını yaptı. Kader karşıladığı yerde kalan da bir oyuncumuz var. Bir orta daha Berivan'dan. Kaleci ikinci pozisyon. Ali'de kalıyor top. Evet, oyunu durduruyor şimdi. Ee, karşılaşmanın hakemi Fatih Vatan Spor kalecisi Natasha Nali. Girdiği ikili mücadele sonrasında e, kalkamadı. Sağlık ekibi oyuna davet ediliyor. seksen beşinci dakikanın içerisindeyiz. Yani açıkçası kaç dakikalık e, uzatma gelecek e, merak içerisindeyim. Onu da söylemek istiyorum çünkü çok fazla duran bir oyun. İkinci yarıda
Karşılaşma Fatih Vatan'ın bir sıfırlık üstünlüğüyle devam ediyor. Dördüncü dakikada Leyla İlter Şahin sağından şık bir vuruşla topu ağlarla buluşturdu. Ve hala aynı skor değiştirmedi. Her iki takım oyuncuları da skora katkıda bulunamadılar. bir sıfır üstünde devam ediyor. Ve aynı yeniden başladı. Nali topu kontrol eden.
Nali tedavi sonrasında oyun tekrar başladı.
Gelelim. Nali onun baskısını görünce topu aldı.
Nali. İrem yükselmişti. Tekrar İrem. Berivan kontrolü savunma arkasına Oduro'ya doğru. Oduro ceza sahasında topla buluşur mu? Oduro. Oduro'nun vuruşu kaleye doğru giden top son anda savunma. Gole çok yaklaşıyor Beşiktaş Vodafone. Son anda savunma araya giriyor. Oduro kalecinin çıktığını gördü. Kaleyi düşündü. Son anda savunma araya girdi. Gole en yaklaştığımız anlardan bir tanesi. Yine bir sakatlık tabii. Artık her pozisyon sonrası bunlara alıştık.
Kaldı Fatih Vatan'da. Berivan kullanacak serbest vuruş.
Kalkıyor Harvey. Köşe vuruşunu kullanacağız sol taraftan.
Alanına baktı Berivan. Ceza alanının içinde.
Ceza sahası kalabalık, işaret geldi. Berivan'ın ortası. Savunma karşıladı. Sonrasında Madiba topa yükseklik kazandırıyor.
Geriye doğru koşu yapan İrem.
Elif'in koşusu var. Fatma kafayla
Topu tekrar solaya çevirdi. Sebati Sebati.
Rachel.
Şimdi
Bilge.
Beritan. Beritan, Beritan, Beritan top hala kendisinde.
Tekrar Bilge.
İrem, İrem'le içeriye
İrem ortası.
karşıladı. Topu almaya çalışıyor.
Mesude. Mesude top hala onda. Mesude çekti. Mesude rakibinden sıyrıldı, yerde kaldı Mesude. Faul kararı var. Bileklerine çok hakim bir isim Mesude. İkinci yarıda oyuna girmişti. İki oyuncuyla karşıladılar ama oradan faulü çıkarmayı başardı. Şimdi bir duran top şansı Beşiktaş'ımız için.
seksen sekizinci dakika.
seksen sekizinci dakika. Düdüğümü bekleyin dedi Eda Çınar.
İçin Arya Mesut'u kendisi gibi Arveda.
Yerde kaldı. Evet, Aryana bir seri.
Evet, yine e, yerde bir oyuncu Fatih Vatan Spor'da.
Sağlıkçılar dahil edildi. Aryana'nın tedavisi yapılacak ama bu arada oyuna dahil olacak oyuncuya da
Evet, kenara gelecek Harvey. Ama yine de sağlık ekibi oyuna e, dahil oldu. E, kendi kalkıp gidemedi. Evet, şimdi kalkıyor. Evet, Ariana Harvey çıkıyor. Yaren Çetin oyuna giriyor. Harvey e, oyun alanı dışına çıktığı anda Yaren oyuna girecek. Sonrasında da bir duran top şansı olacak. E, cepheden kaleyi gören bir nokta. Doğrudan kaleye de gönderebiliriz. Ceza sahasına da bir top gönderebiliriz. E,
serbest vuruşlarında
Mesude, Gizem ve e, Didem o noktada üç oyuncumuz var. Kim vuracak? Sanki Mesude daha yakın gibi. dört kişilik baraj.
Şimdi
Barajın durması gerektiği yeri belirtiyor kaleci Nali. Dakika doksan. İşaret geldi. Mesude vurdu kaleci Nali. Mesude Alayont vurdu. Nali topun sahibi oluyor.
Aryana Fatih Vatan'ın yeni oyunculardan bir tanesi. İnşallah bu sene de uzun süredir sakatlığı yoktu çünkü oyunun belli bölümlerinde yerde kaldı.
Şimdi uzun gönderildi. on dakika mücadelenin sonuna eklenen ilave süre en az on dakika daha devam edecek karşılaşma. Kader. Savunma arkasına Adiba. Gizem Adiba, Elif. Kalecimiz Fatma.
Oyuncu yönünde
Fatma
Fatma topu
hemen kullanmak istedi.
hata yaptı. Taç
Top doğrudan dışarı gidiyor. Taç.
Fatih Vatan'ın
Taç atışı kullanıldı.
Normal sayısı tamamlandı.
Beş alandayız. Bir sıfırlık üstünlüğü var Fatih Vatan'ın. Berivan.
Perivan, Oduro, Mesude çekti topu.
Boşluk geldi ya.
Sağ kanatta boşluk var. Oraya doğru gönderir mi? Mesude.
Dönüşü değiştirdi.
Ferda.
Ferda'ya verdi.
Sibel bekletmeden uzun gönderdi. Zeynep Gamze Koçer'e doğru.
Madiba da defansına yardıma geldi.
Rachel karşılıyor.
Sebati taç. Taç atışı kullanacak Beşiktaş.
Taç. Hemen kullandık. Son müdahale kimden? Evet, köşe vuruşu kullanacak Beşiktaş Vodafone. Mesude ile kullanacağız bu köşe vuruşunu. Ceza sahası hareketli. Orta geldi ön direğe doğru. Zeynep Gamze Koçer. Tekrar Mesude'ye. Mesude, Mesude çekti topu. Mesude arka direğe doğru göndermek istedi. Herkes aşıyor top. Out. Uzatma dakikalarında iki dakika geride bıraktık. Son sekiz dakika.
Uzatma dakikalarında skor görmüş tekrar içerisinde Fatih Vatan takımı
bir sıfırlık üstünlüğü Fatih Vatanspor'un.
ortasını
En azından bir gol bulmak istiyoruz kalan sürede. Seda,
Ferda'nın baskısı var.
Ferda,
Topu Ferda ileriye doğru gönderdi. Sebat
Rachel, Madiba,
Madiba, Beritan,
Bilge,
takım oyuncuları da korakor bir mücadele.
İrem, tek top Madiba'ya doğru. Madiba, offside bayrağı kalkmadı. Madiba çekti topu. İrem'le oynadı. İrem kontrolü ceza sahasında. İrem Eren. İrem Eren yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Sibel.
Uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Bilgisinin baskısı.
Tek top ama Kader. Tekrar Kader. Taç Beşiktaş'ın hemen kullandık. Esra. Yeliz kritik müdahale savunmada. Sibel.
Karşıladı Beşiktaş defansı.
Elif. Seda. Didem. Didem önünde Berivan'ın koşusu vardı. Onunla oynamadı. Ceza sahasına doğrudan gönderecek Didem. Ortası kaleci Nali.
Berivan önünde koşu yapıyordu. Berivan'ı koşu yoluna bıraksaydı belki daha tehlikeli bir pozisyon olabilirdi ama direkt ceza alanı içinde bir tanesi yemeyince kaleci Nali için kolay bir top oldu. Nali topu kontrol etti. Şimdi arkadaşlar uzun bir bagajla rakip alana gönderdi topu.
Nali. Sibel.
Karşıladı Beşiktaş oyuncular yine.
Müdahale Esra'dan İleriye göndermek istiyor Esra.
Esra. Zeynep Gamze Koçer şık çekti önüne. Uzun gönderdi. Oduro.
Adeta Beşiktaş doğru
Mesude. Sol kanat Didem'e doğru. Didem
koşuyor gönderdiler. O da
kontrol etti. Kaptan Didem çekti rakibinden Elif. Savunma ardından araya giriyor ama top Beşiktaş'ımızda kaldı. Gizem bekletmeden ortası.
alanına
Herkese aşan top Zeynep. Topu oyun alanında tutamadı. Taç Fatih Vatanspor'un. Rachel kullandı. Madiba yükseklik kazandırdı topa, kafayla karşılıyoruz. Seda. Seda. Top hala onda Seda. Bilge araya giriyor. Bilge araya giriyor. Taç. Evet. Kader yine yerde. Yani futbolun içinde var bu ama sanki Fatih Vatan Sporlu oyuncular bugün e, bu durumu hani son noktasına kadar kullandı diyebiliriz. Tedavisi gerçekleşiyor Kader Ançar'ın. Evet, taç atışıyla oyunu başlatacağız. Didem, Berivan, Berivan bekletmeden uzun gönderdi. Savunma karşıladı. Tekrar Didem. O da ceza sahasına doğru gönderiyor. Yeliz karşıladı. Mesude çekti topu. Mesude pası Zeynep Gamze Koçer'e doğru. Zeynep Gamze Koçer. Araya girdi. Rachel ardından da iyi bir pas gönderdi. Şimdi araya giriyoruz. Ferda. Seda. Didem. Didem Karagenç. Solda Berivan. Berivan ceza sahasına doğru orta. Nali.
doksan artı sekizinci dakikaya girdik. on dakika uzatma gösterilmişti ama uzatma dakikaların içerisinde de yine bir sakatlık yaşandı. Oyunun oynanmadığı bir bölüm vardı. O eklenecek mi bakacağız. Sibel.
Uzaklaştırdı. Ümmü
Madiba.
Madiba,
Madiba Ferdar'dan sıyrıldı. Madiba.
Oradan
Top hala onda Madiba.
Fatih Vatan. Karşısında Ferda var Madiba'nın.
Top ondan dışarı gidiyor. Kale vuruşu. Hemen kullanacağız Fatma'yla. Didem. Berivan. Berivan. Yerden gönderdi Berivan. Nereye? Savunma araya girdi. Tekrar Berivan. İki oyuncunun baskısı var. Berivan faul yapıyor Elif'e.
Bir de sarı kart yapacak Berivan'a.
Biraz daha sakin kalmamız lazım. Çünkü oyun durduğunda bunu e, sonuna kadar kullanıyorlar.
Dokuzuncu uzatma dakikasının içindeyiz.
doksan artı dokuzuncu dakikadayız. Uzun gönderilen top Didem karşıladı. Oduro. Oduro top oyunda Mesude. Kader. Oduro. Yerde kaldı, oyun devam etti. İrem. İrem'in pası. Kaleci Fatma gol izin vermiyor. İkinci pozisyon. Alıyoruz topu oradan. İkinci gole çok yaklaştı Fatih Vatan Spor. Haydi bu kırılma anı olsun Didem. Oduro düşüncesi, savunma. doksan artı onuncu dakikanın içerisindeyiz. Mesude, Berivan, Didem, Elif, Kader uzun gönderdi. Taç. Hemen kullandık Mesude. Bekletmeden uzun gönderdi Mesude. Savunma karşıladı. Zeynep Gamze Koçer. Top hala onda. Zeynep Gamze Koçer. Ortası. Son müdahale Fatih Vatan Spor'un savunmasından hemen kullandık. Zeynep Gamze Koçer.
Tekrar Zeynep yine Sebat'ın mücadelesi bir taç.
Bir taş daha. Artık son şanslar.
Seda, Zeynep Gamze Koçar ortası, Kader. Bir kez daha taç kullanacağız. Berivan'a doğru Berivan. Çekti topu. Fatma ile oynadı ve son düdük geliyor. Turkcell Kadınlar Futbol Süper Ligi'nin on üçüncü haftasında Fatih Vatan Spor Beşiktaş Vodafone'u bir sıfır mağlup ediyor. Siyah beyazlarımız ligde yirmi puanda kalırken rakibimiz de bizimle puanını eşitlemiş oluyor. Ben Doğan Can Kızılca, bu maçın anlatımında sizlerle birlikte oldum. Yayında emeği geçen bütün arkadaşlarım adına mutlu pazarlar dilerim efendim. Hoşçakalın.